Evet arkadaşlar, en son 35'te kalmıştık. Bir böyle gidebildiğimiz kadar gidelim bakalım nereye kadar gidiyoruz. Yani problem yaşayabiliriz çünkü ben 35'ten önce birkaç sağlam karakter kullandım. Hani ücretsiz karakter kullanacağım diye. O yüzden ne kadar ilerleyebiliriz bilmiyorum ama elimden geldiğince ilerleyeceğim. Şimdi burada direkt White Fox'la başlıyorum. Artık bundan sonra özel karakterler kullanacağım. Bu da kristal karakteri zaten. Kahraman görevinden mi ne alınıyordu, oralardan geliyordu. Ha, mecburen bunları kullanmaya başlayacağım çünkü öbür türlü pek ilerleyemeyiz. Şöyle tekli karakterle mi başlasam, yanına iki karakter koysam mı diye düşünüyorum ama bu da halleder herhalde. Başlayalım bakalım. Alabiliyor muyuz? Zaten ara ara gene videoyu durduracağım karakter seçmek için falan. Hani problem yaşarsam çünkü öbür türlü uzun olur video. Şöyle hemen başlıyorum. 5 ile. Ha, bu rahat alacak herhalde ya. Tekrar 5 yapıyorum. Bu arada White Fox çok güzel bir destek. Yani support karakteri bu zaten. Hasar karakteri değil. O yüzden zaten düşük katlarda kullanıyorum. Hani eğer alabilirseniz bu karakteri almaya çalışın. Biraz kristal yiyor ama gene de güzel bir karakter. Ya bir de arkadaşlar bunlar eskiden pahalıydı. Hani basması daha zordu. Son zamanlarda bir güncelleme geldi. Bütün karakterler hemen hemen yani normal doğal olmayan kategori 2 karakterler şey oluyor artık. Ekipman falan bastığınız zaman sadece bir biyometrik istiyor. Ama önceden öyle değildi. Yani bayağı bir biyometrik yiyordu. Şu an basması daha kolay bunları. O sayede muhtemelen daha rahat kasarsınız. Hemen burada bir karakter seçip dönüyorum. Evet, şöyle Amadeus Cho ile bir başlayalım. Bakalım alabilecek miyiz? Ya bence rahat alırız ama gene de belli olmaz tabi. Aslında şuna 3 ile başlasak daha iyi olur. 3 ile başlıyorum. Aynen, bu rahat alacağız bunu ya.
30 saniye sürdü. Daha ileriki katlarda da kullanabilirmişiz ama her neyse. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bu kat biraz zor olduğu için değişim atacağım. Bu daha da zor. <laughs> Şurayı sanırım halledebiliriz. Tekrar kahraman seçip döneyim. Evet, şöyle demir çekiçle giriyorum. Adı demir çekiç miydi bu karakterin ya? Herhalde öyleydi. Artık hepsinin adını hatırlayamıyorum. Bununla bir başlayalım. Direkt buradan ikinci skill ile başlamak güzel olur. Bu da zaten bildiğiniz gibi ücretsiz ve kostümsüz bir karakter. O açıdan gayet kullanışlı. 2 3, 1. 5. skill'i pek kullanışlı değil bu karakterin. O yüzden kullanmamaya çalışıyorum pek. Çünkü yani çok uzun sürüyor vurması. Bir de hani öyle çok da büyük bir hasar yok. Evet. Bu da bitti. Hemen devam edelim. Evrensel tür kötü adam. Girelim. Şöyle evrensel yapıyorum. Şuradan kötülere bakalım. Ya şu karakteri de kullanabilirdim de. Aynen süper kötü ama bu karakter aşırı kolay ölen bir karakter arkadaşlar. O yüzden yani kullansam mı bilemiyorum açıkçası. Yok, burada ölebiliriz bununla. O yüzden başka bir süper kötü bakıyorum şöyle. Şurada Morgan Le Fay daha iyi gidecek sanırım. Hemen başlayalım. Kaç dakika oldu? 5 dakika. Yani gene onarlı onarlı çekmeyi planlıyorum. Yani umarım çok uzun olmaz videolar. Çünkü arkadaşlar şeyle pek bir saniye. Arkadaşlar özür diliyorum. Şunu ben gene kapatmayı unuttum. Bildirimleri. Evet, devam edelim. Şöyle 5 yaptım, 2 yaptım, 1 ve 4. Evet, bunun hasarı biraz düşük, almamız biraz sürecek. Alacağız ama biraz sürecek. Şöyle hepsine birden vurmaya çalışıyorum.
Karakterin dirilmesi de var. Yani o açıdan bizim için güzel olacak. Şöyle 3 yapalım. 5, 2, 1 ve 4. Tekrar 3 yaptım. 5 yaptım. 2, 1 ve 4. Bitti. Evet, hemen bir sonraki kata geçiyorum. Işın türü girelim. Şöyle durdurayım da gene başlatacağım bir saniye. Evet, şöyle bu karakterin adı neydi? Emma Frost. Emma Frost'la bir girelim. Emma Frost'un hasarı fena değil. Ortalama bir hasarı var. Yani umarım bu bölüme çok olmaz. Yoksa kullandığıma pişman olacağım. Şöyle hemen 5 ile başlıyorum. Evet, hasarı iyiymiş ya aslında. Daha ileriki katlarda kullanabilirmişiz. Neyse. Daha çok karakterimiz var. Bayağı ilerleriz. Şöyle 5, 4, 3, 2 tane kadının çıkmasını bekledim. 2, 1 ve 5. 2 yaptım. 3, 1 ve 5. Şuralarda bitti. Evet. Hemen devam edelim. Süper kötü. Fiziksel hasarı yansıtan karakterler var. O zaman enerji seçeceğiz. Seçip geliyorum bir saniye. Arkadaşlar Victorious'u kullanmayı Victorious'u kullanacağım burada ama yani bu karakter aşırı kolay ölen bir karakter. Yani o yüzden umarım bize problem çıkarmaz. Şurada hemen şey yapalım. Gördüğünüz gibi hemen ölüyor. Gördünüz mü? Hasarı da yeterli olur emin değilim ama şöyle 4 yapalım. Bu arada bu karakterin sadece 4 skill'i var. Çok garip. Yani oyundaki tek 4 skill karakter olabilir. Skill'leri güzel aslında. Fena vurmuyor ama gene de az. Yani bu karakter arkadaşlar çok kolay ölüyor dediğim gibi. Bu karakteri çok dikkatli kullanmanız lazım. Şöyle ikisini aynı yere koyduğunuz zaman çok güzel oluyor. Daha hızlı öldürüyorsunuz. Şöyle yapalım. Evet, tek karakter kaldı. 3 yapıyorum. Vurmasını bekliyorum. 2, 1 ve 5. 4. 5. skill'i yok.
Evet, bitti. Ama yani dediğim gibi kolay ölüyor. O yüzden dikkatli kullanmak lazım. Şöyle bakalım. Evet, tekrar karakter seçip geliyorum. Şöyle Warpath'i kullandım. Umarım alabiliriz. Bir bakalım. Alabilecek miyiz? Şimdi bu karakterin 3. skill ile başlamak lazım diye yanılmıyorsam. Ya bütün karakterleri de her zaman hatırlayamayabiliyorum. Şöyle. Şimdi 5 yapıyorum. Bu karakter rahat alacak ya. Tekrar 5. Biraz vursun. 4 3 2 1. Tekrar 5. Evet, biraz sürüyor ama alacağız. Şöyle yapalım. İkinci skill'i güzel bunun. Çünkü şu attığı diskler falan rakibi oyalıyor. Gayet güzel oluyor. 2 yapıyorum tekrar. Ve bitti. 1 dakika 10 saniye sürdü. Zaten katlar arttıkça gitgide zorlaşıyor. Canları falan artıyor, o yüzden şurayı hemen değiştiriyorum arkadaşlar. Çok zor bir bölüm. Evet. Şurada gene seçip geliyorum. Arkadaşlar şöyle Mr. Fantastic seçtim burada. Şimdi Mr. Fantastic'in kostümü bende olmadığı için hasarı biraz düşük. Yani son kostümüyle ben bunu daha ileriki katlarda kullanabilirdim ama kostümsüz haliyle biraz kötü olduğu için buralarda kullanmak daha uygun olur dedim. Fena değil, şu anlık iyi vuruyor. Şöyle tekrar 5 yaptım. 4, 3, 2 ve 1. Tekrar 5 yaptım. Evet, bu bölüm bizi biraz uğraştıracak ama alacağız. Sadece biraz vaktimizi alacak. Evet, çok kötü oldu. Hemen 5'i basmam lazım. Tekrar 5. En kullanışlı skill zaten 5 bunun. O yüzden kullanabildiğiniz sıklıkla kullanın. 1 hemen aynen 5'i basmam iyi oldu. Yoksa ölecektik.
Evet, burada tekrar yakaladılar beni. Ölmezsem, evet öldüm maalesef. Sokak kavgası arkadaşlar biraz problemli ya. Ben yeni bir karakter seçip hemen döneceğim. Evet, burada Blade kullandım. Bakalım Blade alabilecek mi? Blade pek kullandığım bir karakter değil. Yani emin değilim o yüzden. Alabilir mi? Aslında gayet güzel vurdu ya. Gayet, aslında ben bunu daha yukarı katlarda da kullanabilirmişim ya. Neyse artık kullanmış olduk. Şöyle yapalım. Bayağı güzel bir hasarı var. Yeni kostümle birlikte. Hemen 5 yapmam işte gene yakaladılar. Ama bu sefer alacağız. Tek karakter kaldı zaten, o da pek bir şey yapamaz sanırım. Ölmememiz lazım. Evet, zor bela aldık. Bu karakterler biraz kolay ölüyor. Hemen devam edelim. Video gene aldı başını gidiyor. Şöyle girelim. Aynen bu girebileceğiz en kolay katlardan biri. Hemen gireceğim. Bir saniye çileşip geliyorum. Evet, buraya Korat'la giriyorum. Gene ücretsiz ve kostümsüz bir karakter. Bir bakalım. Korat. Korat buraya alır bence. Çünkü bu en kolay katlardan biri dediğim gibi. Çok rahat, hatta çok rahat alacak. Arkadaşlar bu karakteri kullanırken 3. skill'i vurmasını beklemeyin sakın. Çünkü yani onun amacı sadece size buff vermek, yani hasarınızı falan artırmak. O yüzden hiç şey yapmayın. 3, 2, 1, 5'i kullanalım. Tekrar 5. 5'in skill'i güzel. Bunun 4 de fena değil. Hadi öyle artık. Evet, bitti. Bu 44 müydü? Son katımıza geliyoruz. Sonra videoyu bitireceğim. Gene uzadı zaten. Hemen aynen erkek kahraman işimizi görür. Biz karakter seçip geleyim. Evet, bu kata Nightcrawler'la girdim. Şimdi bir bakalım Nightcrawler buraya alabiliyor mu?
Şu anlık hasarı biraz düşük görünüyor ama. Tekrar 2, tekrar 1 ve 5. Alacağız ama uzun sürecek ya burası. Herhalde. Öyle görünüyor. Şöyle ikisi de aynı noktaya gelince arkadaşlar daha iyi oluyor. Daha çabuk kesiliyor. Öbür türlü biraz problem çıkarıyor. Şimdi böyle tek karaktere vurunca. Ama işte ikisini aynı yere toplamanın bir yolu da yok maalesef. Yani biraz zor oluyor. Bazı karakterler toplayabiliyor. İşte kristal gibi örneğin. Ama bu tür karakterler, tekli hedefe saldıran karakterler biraz daha zorluk yaratıyor bu kısımda. Şöyle 4 yaptım. 2, 1, 3, 5 yapalım. Çok az kaldı. Biraz uzun sürdü bu kat ama alıyoruz. Hadi bit artık. Evet, bitti. Evet, bu video da biraz uzun oldu. Arkadaşlar tekrar 46'dan itibaren devam edeceğiz.